Sözlük anlamı olarak gözlem bir olayı, bir gerçeği ya da bir nesneyi iyi anlamak için bu olay, gerçek ya da nesnenin türlü belirti ve koşullarını izleme ve inceleme işidir. Gözlem. Bir olayı, bir gerçeği ya da bir nesneyi iyi anlamak için bu olay, gerçek ya da nesnenin türlü belirti ve koşullarını izleme ve inceleme işi. Gözlem yöntemi ise herhangi bir olay, gerçek, nesne veya davranışın ortaya çıktığı sırada sistematik olarak gözlenmesi yoluyla bunları ayrıntılı olarak tanımlamak amacıyla kullanılan veri toplama yöntemidir. Ortaya çıktığı sırada sistematik olarak gözlemleme yoluyla ayrıntılı olarak tanımlamak amacıyla kullanılan veri toplama yöntemi. Özelliklerini incelersek daha iyi anlarız. bir. Yöntemin temel özelliği gözlem yapılmasıdır. Gözlem. iki. Yöntemde gözlem yapanlar, yapan veya yapanlar veya gözlenen veya gözlenenler vardır. Yani gözlem yapan ve gözlenen. üç. Gözlem yönteminde gözlenenlerden tümevarım yöntemi aracılığıyla genellemelere ve teorilere ulaşılır. Ne demek tümevarım? Bireylerden veya tek tek olaylardan bir genellemeye varma, tüme varma. dört. Gözlemler sürelerine, yapıldıkları yere, uygulama biçimlerine, araç kullanımına ve yapılarına göre sınıflandırılmakta ve çeşitli isimler almaktadır. Şimdi bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikle bunları tabloda görelim. Gözlemler süresine göre sürekli gözlem, zamanlı gözlem ve aralıklı gözlem olarak üçe ayrılır. Yapıldığı yere göre doğal ortamında gözlem ve laboratuvar ortamında gözlem olarak ikiye ayrılır. Uygulama biçimine göre katılımlı gözlem ve katılımsız gözlem olarak ikiye ayrılır. Araç kullanımına göre doğrudan gözlem ve araçla yapılan gözlem olarak ikiye ayrılır ve yapısına göre basit gözlem ve sistematik gözlem olarak ikiye ayrılır. Bunları detaylı olarak inceleyelim. Öncelikle süresine göre gözlemlerden başlayalım. Süresine göre gözlemleri biz sürekli gözlem, zamanlı gözlem ve aralıklı gözlem olmak üzere üçe ayırıyoruz. Sürekli gözlem, olay, olgu, varlık veya davranışın başından sonuna kadar sürekli olarak gözlenmesidir. Sürekli gözlem. Zamanlı gözlem, belirli zamanlarda yapılan gözlemdir. Bu defa zamanlı bir gözlem söz konusu. Örneğin doğadaki bir olayın sadece sonbahar aylarında gözlenmesi veya ailelerin akşamları izledikleri televizyon programlarının gözlenmesi akşamları. Bu bir zamanlı gözlem örneği. Aralıklı gözlem ise belirli zaman aralıkları verilerek yapılan gözlemler. Belirli zaman aralıkları verdiğimizde bu aralıklı gözlem oluyor. Yani biz gözlemleri süresine göre sürekli, zamanlı ve aralıklı olarak üçe ayırıyoruz.
Bir diğer sınıflandırma ise yapıldığı yere göre yapılan sınıflandırma. Buna göre biz gözlemleri ikiye ayırıyoruz. Doğal ortamında gözlemler ve laboratuvar ortamında gözlemler. Doğal ortamında gözlem bir olay, olgu, varlık veya davranışın başka bir ortama taşınmadan doğal ortamında gözlenmesidir. Buna çok bilinen bir örnek verebiliriz. Bir canlı türünün doğal yaşam alanı olan ormanda gözlenmesi veya öğrencilerin teneffüste gözlenmesi buna örnektir. Doğal ortamında gözlem. Laboratuvar ortamında gözlem ise adı üzerinde doğal ortamında değil, yapay bir ortam olan laboratuvarda yapılan gözlemdir. Deneyleri buna örnek olarak vermek mümkündür. Yine farklı bir sınıflandırmaya geçelim. Biz gözlemleri aynı zamanda uygulama biçimine göre de sınıflandırırız. Katılımlı gözlem ve katılımsız gözlem olarak. Katılımlı gözlem, gözlemcinin gözlenenler arasına karışarak yaptığı gözlemdir. Katılımlı. Gözlemci katılmaktadır burada. Gözlenenler arasına katılmaktadır. Buna da çok bilinen bir örnek verebiliriz. Bir toplumun çeşitli özelliklerini araştıran bilim adamının toplum ile birlikte yaşayarak yaptığı gözlem katılımlı bir gözlemdir. Veya farklı bir örnek verelim. Varsayalım Batı Toroslardaki yörüklerin düğün kültürleri üzerinde araştırma yapan bir bilim insanı olsun. Bu bilim insanı Batı Toroslara gidip bu toplumun içerisinde düğünlere katılarak bir gözlemde bulunursa bu bir katılımlı gözlem örneği olacaktır. Katılımsız gözlem ise gözlemcinin gözlenenler arasına karışmadan dışarıda kalarak yaptığı gözlemdir. Dışarıda kalarak. Buna katılımsız gözlem adı verilmektedir. Bir diğer sınıflandırmaya geçelim. Araç kullanımına göre ise doğrudan gözlem ve araçla yapılan gözlem olarak biz ikiye ayırıyoruz. Doğrudan gözlem, duyu organları aracılığıyla herhangi bir araç yardımı olmadan yapılan gözlemdir. Doğrudan gözlem. Araçla yapılan gözlem ise teleskop, görüntü kaydedici ve benzeri araçlarla yapılan gözlemdir. Doğrudan ve araçla yapılan gözlem. Bir diğer sınıflandırmaya geçelim. Yapısına göre ise gözlemler yine ikiye ayrılır. Basit gözlem ve sistematik gözlemdir bunlar. Basit gözlem herhangi bir kalıp, sistem, çizelge ve benzeri olmadan olduğu gibi yapılır. Nelerin gözleneceği ile ilgili bir plan yoktur. Sistematik gözlemde ise belirli bir kalıp, sistem, çizelge ve benzeri mevcuttur. Böylece bir sistematik sağlanmış olur. Yani gözlemci eline bir gözlem çizelgesi alıp bununla bir gözlem yaptığında sistematik gözlem söz konusudur. Ancak bir çizelge olmadan doğaçlama bir şekilde bir gözlem yaptığında, bir planı olmadığında bu bir basit gözlemdir.
Evet, burada özellikle üzerinde durmamız gereken, belirtmemiz gereken bir konu var. Gözlemcinin gözlem sırasında nerelerden bilgi toplayacağı gibi çeşitli ayrıntıları unutmamak için hazırladığı çizelgeye gözlem anahtarı veya gözlem formu adı verilmektedir. Bu form farklı gözlemcilerin aynı kriterleri gözlemlemesini ve gözlemciler arasında tutarlılığın kontrol edilmesini de sağlamaktadır. Gözlem formu veya gözlem anahtarı. Evet, gözlem yönteminin buraya kadar temel özelliklerini anlatmış olduk. Peki gözlem yönteminin güçlü yanları nelerdir? bir. Gözlem yöntemiyle ayrıntılı bilgi doğrudan yani aracısız olarak elde edilebilir. Burada gözlemci doğrudan kendisi ayrıntılı bir bilgi elde edebilir farklı yöntemlerle karşılaştırdığımızda. iki. Geçerliliği yüksek bir yöntemdir. Çünkü doğrudan ölçülmek istenen özellik gözlemlenebilir. Burada geçerlilik nedir? Bunu anlatmamız gerekiyor. Bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği araya başka değişkenler katmadan, farklı özelliklerle karıştırmadan ölçebilme derecesine biz geçerlilik adını veriyoruz. Yani sadece amaçladığı ölçmeyi gerçekleştirebilme derecesidir. Örneğin bir coğrafya testinin sadece coğrafya bilgisini ölçebilmesi geçerliliğin yüksek olması anlamına gelmektedir. Burada gözlem yönteminde de sadece doğrudan ölçülmek istenen özellik gözlendiğinden dolayı burada geçerlilik yüksektir. Gözlem yönteminin bir diğer güçlü yanı ise insanlar üzerinde yapılan gözlemlerde insanların ne dediklerinden ziyade ne yaptıklarına bakılmış olur. Dolayısıyla daha doğru sonuçlar elde edilir. Örneğin kişinin engellilere ayrılmış park yerine park edip etmediği doğrudan gözlenir. Bu konuda bir anket yaptığımızda kişinin vereceği cevaplar ile gözlem yaptığımızda davranışları birbirinden farklı olabilecektir ve gözlem yöntemiyle bunları daha doğru şekilde tespit etmek mümkündür. Gözlem yönteminin zayıf yanları ise öncelikle iyi yetişmiş bir gözlemciye ihtiyaç vardır. Çünkü gözlemin objektif ve hatasız olarak yapılması kolay değildir. Ya da kişinin, örneğin tezini hazırlayan bir öğrencinin öncelikle gözlem yöntemiyle ilgili bir takım bilgilere sahip olması, daha sonra gözlem yöntemini kullanması gerekmektedir. Yine zayıf yanlarına devam edecek olursak her zaman gözlemci yanlılığı olasılığı bulunmaktadır. Yani kişinin, gözlemi yapanın kendi düşüncelerine, kendi görüşlerine göre bir gözlem yapması ve yaptığı gözleme bunları katma olasılığı mutlaka bulunmaktadır. Böyle bir durum olduğunda da bunu ortaya çıkarmak maalesef kolay değildir. Bir diğer zayıf yanı ise gözlem yönteminin birden fazla gözlemci bulunması halinde standart bir bakış açısına gerek bulunmaktadır. Çünkü birden fazla gözlemci olduğunda her gözlemci kendine göre daha önemli gördüğü konulara, özelliklere önem verebilecektir. Dolayısıyla standart bir bakış açısına gerek bulunmaktadır. Farklı bakış açıları çünkü gözlemi etkilemektedir. Ayrıca gözlem yönteminin maliyeti yüksektir. Örneğin anket yöntemiyle karşılaştırıldığında daha fazla maliyet gerektirmektedir.
Ayrıca uzun süre almaktadır. Örneğin engellilere karşı tutumları öğrenmek istediğiniz bir araştırmada az önce bunun örneğini vermiştik. Belirli bir süre gözlem yapmanız gerekir. Ancak burada anket yaptığınızda daha kısa bir sürede bu araştırmayı yapmanız mümkündür. Diğer bir özellik olarak ise bireyler ya da gruplar gözlendiklerinin farkına vardıklarında davranışlarını değiştirebilirler. Dolayısıyla anket yaptığınızda daha doğru cevaplar verme ihtimali varken burada gözlem yaptığınızda kişiler davranışlarını değiştirebilirler ve siz burada daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu da gözlem yönteminin bir zayıf yanı olarak karşımıza çıkmaktadır. İkinci soru, bir toplumun çeşitli özelliklerini araştıran bir sosyoloğun toplum ile birlikte yaşayarak yaptığı gözlem hangi türde gözlemdir? Toplum ile birlikte yaşayarak yaptığı gözlem. Sürekli gözlem, zamanlı gözlem, katılımlı gözlem, yapılandırılmış gözlem ve doğal gözlem. Evet, bir sosyoloğun toplum ile birlikte yaşayarak yaptığı gözlem katılımlı gözlemdir. üç. Gözlem yöntemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Gözlemci yanlılığı olasılığı vardır. Evet, gözlemci yanlılığı olasılığı bulunmaktadır. B. Uzun süre alır. Evet, başka yöntemlerle karşılaştırıldığında uzun süre almaktadır. C. Geçerliliği yüksek bir yöntemdir. Evet, geçerliliği yüksektir çünkü gözlem yapıldığında doğrudan araştırılan konuyla ilgili bir gözlem yapıldığı için geçerlilik yüksektir. D. Sosyal bilgilere uygun değildir. Hayır, sosyal bilimlere tam tersine uygun bir yöntemdir. E şıkkı, bireyler davranışlarını değiştirebilirler. Evet, bireyler davranışlarını gözlendikleri için değiştirebilirler. Dolayısıyla buradaki doğru cevap D şıkkıdır. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.